Arkadaşlar, selam arkadaşlar. Ne kadar kendimi tutayım. Ee, bir daha merhaba arkadaşlar. Ee, bugün hmm, şey size uygulamayı tanıtacağım. Yasak olan uygulamayı tanıtmayacağım. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, ilk önce Brawl Stars Bumper'la başlayalım. Evet arkadaşlar, burada hmm, böyle şeylerimiz var. Ee, şey ne diyeyim ben? Ha, bu hareketlerimiz var. Arkadaşlar bu bu gelmedi. Aa, nerede şu abi? Nerede? Nerede? Demeyin. Ben bilmiyorum. Ee, bakıyoruz şu an. Daha... Evet. Gidemedim. Şu anda reklam var yanında. Arkadaşlar e, bir şey söyleyeceğim. E, şu an ben arkadaşlar bir dakika. Evet. Arkadaşlar ben şu an YouTube kanalıma giderseniz ee, ben size kolayca göstereyim. Hemen kolayca göstereyim. Ee, burada benim bir arkadaşlar şu an benim olmuş. O yüzden bir dakika. Ekran görüntüsü bir dakika arkadaşlar. Çok sağ ol. Evet abi. Bu kim ya? Arkadaşlar bunları engelleyin. Engelleyin arkadaşlar. Ben şu an engelleyemiyorum. Engellemek istiyorum. Engelleyemedim neyse. Aa, şu an engelledim. Aa. Lan buna böyle sadece sizle. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Ee, aa, hayır hayır. Benim benim kanalımda arkadaşlar burada bir abonem var. İkinci e, arkadaşlar burada abim abone olmuş olabilir ya da başka kişiler. Sağ olun o yüzden bana. Yani beğendiğim videoları arkadaşlar çok var. Kaç tane? Oo, çok var. Baksanıza. iki yüz altmış sekiz tane videom var. Arkadaşlar şu videosu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yükleniyor. Şeyleri. Neyse arkadaşlar. İşte benim videolarım. Evet. Hem burada dört tane videom var. Burada
Artık videomda takıldı. Merhaba arkadaşlar.
Yanımda game açılışı. Aslında açılış yapmıyorum. Ee, başka. Ee, Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Go Footup'a girelim ve videomuzu izleyelim.
Nasıl biliyoruz?
Evet.
Oradan ekleyin. Şuraya bir tane bakın.
Arkadaşlar ekran yok, ekran paylaşma.
Şu kadar. Şuradan indirebilirsiniz ama bakın nereye yapacaksınız. Yükle tuşuna basın. Okey.
Arkadaşlar buraya bildiğiniz şey var.
Tuşuna basın. Burada bir tane Brawl Stars olacak.
Hop. Arkadaşlar bu eski değil.
Üstüne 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 basarsınız.
O arkadaşlar onlar değil.
Arkadaşlar bu abriko
Bu yan, bunlar yanlış arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Misketin içinden galiba.
Ve nasıl e, nasıl ödüllü star
Özürlü arkadaşlar, özürlü Stars.
ben sizlere
İndireceğiz. Şu an ben e, şu an ben videomu bir, bir dakika durdurayım.
evet.